Merhaba, ben Muhammed Berkay Tuğ. Bugün aktif buzzer kullanımını göstereceğim. Evet, şu şekilde Arduino Uno kartımızı bilgisayarımıza bağlamıştık. Böyle bir buzzer'ımız var, aktif buzzer. Bir de bunun pasif buzzer'ı var. Pasif buzzer dediğimiz şu şekilde. Bu kare dalgalar yayarak kullanılıyor ama biz aktif buzzer kullanmayı tercih ediyoruz. Aktif buzzer'ımızı bağlıyoruz. Aktif buzzer'ımızı bağladıktan sonra artı tarafı 13 volta 13'e, diğeri de 5 volta, eksi tarafı da 5 volta gelecek şekilde yaptığımızda böyle bir şekilde buzzer'ımız ses çıkarıyor. 8 çıkarmakta gördüğünüz gibi bu şekilde buzzer kullanımı bu şekilde yapabiliriz. Bir de Arduino programımızdan istediğimiz şekilde buzzer'ımızın sesini aralıklı olarak, şunu çıkarayım, aralıklı olarak kullanabiliriz. Ne kadar zamanda ne kadar öteceğini, ne kadar aralıklarla öteceğini ayarlayabiliriz. Teşekkürler.